Bugünkü videomuzda sizi şimdiye kadar Mısır'da yapılmış en şaşırtıcı ve gizemli arkeolojik keşiflerle tanıştıracağız. Gelin dünyayı şok eden keşiflere vakit kaybetmeden geçelim. 1. Kayıp Altın Şehir. Mısırlı arkeologlar 3000 yıllık kayıp altın şehir olarak bilinen Aten'i bulduklarını açıklamışlar. Buluş, Tutankamon'un mezarından sonraki en büyük arkeolojik keşif olarak değerlendiriliyor. Yetkililer kayıp antik kentin neredeyse dün terk edilmiş kadar sağlam bir şekilde bulunduğunu açıklamışlar. Arkeologlar M.Ö. 14. asırda Kral 3. Amenhotep tarafından bir endüstri şehri olarak kurulan kentin keşfedilmesinin Mısır İmparatorluğu'nun en varlıklı dönemine ışık tutacağını belirtmiş. Bugüne kadar Mısır'da gün yüzüne çıkarılan en büyük antik kent olduğu açıklanan arkeolojik keşifte şimdiye kadar yapılan kazılarda 3 metre yüksekliğinde ev duvarları, bir fırın, mutfak, mücevherler, muskalar, Kral 3. Amenhotep'in mührünü taşıyan kilden tuğlaların yanı sıra testi gibi günlük hayatta kullanılan pek çok eşya bulunmuş. Kazılarda ayrıca bir insan iskeletine de rastlanmış. 2. 52 Lahit. Mısır'da geçmişi aydınlatan keşifler yapılmaya devam ediliyor. Sırada Kraliçe Neit'e ait olduğu belirtilen tapınak ve Yeni Krallık dönemine ait 52 ahşap lahit var. Mısır'ın Sakkara Nekropolü'nde M.Ö. 2323 ile M.Ö. 2150 yılları arasında Mısır'ı yöneten 6. Hanedanlığın ilk kralı olan Kral Teti'nin eşi Kraliçe Neit'in tapınağı ve 52 ahşap lahit bulunmuş. Ekibin Ölüler kitabının metinlerini de içeren bir papyrus ve Antik Mısır'da hayatını kaybedenleri yeraltı dünyası için yönlendirmeyi amaçlayan büyüler derlemesini de keşfettiği açıklanmış. Ayrıca M.Ö. 1570 ve M.Ö. 1069 yılları arasında Mısır'ı yöneten Yeni Krallık dönemine ait ceset kuyuları, tabut ve mumyalar da keşfedilmiş. 3. Antik ahşap tabutlar. Geçtiğimiz yıllarda yapılan yeni keşif yine dünya gündemine oturmuş. Mısır'da son yüzyılın en büyük keşfi olarak nitelendirilen yeni yapılara erişilmiş. Krallar Vadisi'nde baş rahiplerin aile üyelerine ait olduğu tespit edilen 30 işlemeli antik ahşap tabut bulunmuş. Oldukça nadir rastlanan tabutların günümüzden 3000 yıl önce M.Ö. 10. yüzyıla ait olduğu tespit edilmiş. 30 tabutun yerin yaklaşık 1 metre altına iki sıralı olarak gömüldüğü bilgisi paylaşılmış. Ardından geçen binlerce yıla rağmen tabutların üzerinde siyah, yeşil, kırmızı ve sarı renklerle çizilen yılan, kuş, nilüfer ve hiyerogliflerin bozulmadığı dikkat çekiyor.
4. Mumyalar. Başka gizemli keşifte sıra. Mısır'da Tuna el Cebel arkeolojik bölgesinde iki yeni mezarlık keşfedilmiş. Mezarlıktaysa çok sayıda mumya gün yüzüne çıkmış. Yapılan çalışmaların ardından tespit edilen 40 mumyadan 10'unun çocuk olduğu belirtilmiş. Ayrıca keşfedilen mumyaların Roma döneminin başından kalma olduğu ifade edilmiş. Mezarlarda bulunan mumyaların 10 yüzyıl kadar önce Mısır'da nasıl bir hayatın var olduğuna dair ipuçları vereceği düşünülüyor. 5. Tutankamon'un kayıp eşinin mezarı. Mısır'da yapılan gizemli keşiflerden bahsetmişken Tutankamon'un kayıp eşinin mezarından bahsetmesek olmaz. Mısır'da yapılan kazılar sırasında ortaya çıkan mezar tüm bilim dünyasını şok etmiş. Mısır'da devam eden kazı çalışmalarında arkeologlar bilmeden binlerce yıllık sırrı çözmüşler. Arkeologlar M.Ö. 1332 ile M.Ö. 1323 yılları arasında Mısır firavunu olan Tutankamon'un karısı Kraliçe Ankhesenamen'in kayıp mezarını bulmuşlar. Araştırmanın başında bulunan arkeolog mezarın kraliçeye ait olduğundan bir hayli emin olduklarını fakat ellerinde henüz bilimsel bir kanıt olmadan kesin konuşamayacaklarını söylemiş. Yapılan açıklamaysa bilim dünyasında büyük heyecan yaratmış. Mısır'da yapılmış en gizemli, en açıklanamayan keşiflerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu gizemli keşifler hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.